Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Olucak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar yeni videomuzda sizlerle beraberiz. Süleyman kardeşim bugün ne yapacağız kardeşim?
Bugün yeni bir araç alacağız.
Bugün biliyorsunuz ki yeni bir araba alacağız. Zaten sürekli araba alıyoruz. Fakat bugünkü arabamız diğerlerinden farkı ne kardeşim?
Bu biraz daha kötü bir şekilde.
Kötü bir şekilde, nasıl bir şekilde?
Çamura batmış, yan yatmış bir araba. Otoparka çekilmiş.
Çamura batmış, yan yatmış, otoparka yakalanmış, taksiden çıkma, çıkmıyor BG'li. Ondan sonra çalışmıyor, yürümüyor. Çok pis bir araba. Bugün Süleyman kardeşim, bugün bu arabayı ne yapacağız kardeşim?
Bugün bir temizleyeceğiz.
İlk başta temizlemeden önce ne yapmamız lazım? Bizim bu arabayı almamız lazım.
Evet, arabayı alacağız.
Bugün arkadaşlar bu arabayı alacağız. Arabamız ne kardeşim?
Tofaş Şahin.
1988 model Tofaş Şahin marka bir araç arkadaşlar. Bu arada ezan okunuyor. Aziz Allah diyoruz. Süleyman kardeşim, ezanların yüzü suyu hürmetine. Bu arabayı yapabileceğiz mi kardeşim? Kendine inanıyor musun kardeşim?
İnşallah
Allah'ın izniyle bu arabayı yapacağız. Bu arabayı alacağız. Tamam, ilk başta almamız mevzu. Gideceğiz, olduğu yerden çekicimizi de alacağız. Ondan sonra çalıştıracağız. Temizleyeceğiz. Yıkayacağız. Ondan sonra çok güzel bir Şahin getireceğiz. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın diyorsun. Süleyman kardeşim ne yapıyoruz?
videoya geçiyoruz.
Hadi geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ahmet kardeşimiz yanımızda. Şu anda nereye gidiyor kardeşim? Otoparka. Aracımızın olduğu çamura battığı yere gidiyoruz. Arkadan da Süleyman kardeşim çekiciyle geliyor. Çekiciyle Süleyman sürüyor. Biliyorsunuz ki benim bacaktan ameliyat oldum. Çekici pek sürmem sağlıklı değil. Araba sürmem sağlıklı değil. Bu arabayı da Ahmet kardeşim sürüyor. Yükleyip geliyor kardeşim Allah'ın izniyle. Doğru mu kardeşim? Ticarete devam. Şu anda gidiyor arkadaşlar. Yoldayız. Son gaz devam olalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi otoparka doğru geldik. Şu anda aracımızı yükleyeceğiz. Araba aşağıda çamura batmış. Yan yatmış bir araba. Çekicimiz şu anda geldik arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Yavaş kardeşim. Yavaş yavaş gireceğiz. Evet. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik ve gidiyoruz. Aynen. Buraya park edelim, bilgi verelim içeriye. Ondan sonra alalım yani. Arkadaşlar çok meraklandığınızı biliyorum. Böyle bir yerde hiçbir gösterim yapmadık ama mecbur da yapacağız. Çamura batmış bir şekilde. Evde şeytan aracım Süleyman diyoruz. 3, 2, 1 diyoruz aracımız ta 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 ta. Arkadaşlar gördüğünüz Süleyman kardeşim geldi. Evet. Evet. Çek çek kardeşim, çek çek. Sağ yapma, sol yap. Sol yap, sol. Sen sol yap kardeşim he. Devam kardeşim, devam devam. Süleyman sol yap kardeşim. Sol yap. Evet Süleyman kardeşim sol yapıyor şu anda. Araba kaymaz. Sen sol yap, gidecek o araba. Heh. Evet arkadaşlar şu anda gördüğün arabayı yükleniyor. Arka tekere bak kardeşim. Düşmüyor değil mi arka teker? İyi mi kardeşim arka teker? Arkadaşlar bak lastik yerinden görüyorsunuz nasıl battığını.
Direksiyon düzelt.
Arkadaşlar gördüğünüz aracımız şu anda yükledik. Biraz zor oldu ama Süleyman nasıl oldu kardeşim? Aracımız şu anda yükledik gördüğünüz arkadaşlar. 44 F 632 yüklendi. Şu an kardeşim ilk yapacağımız işlem arkadaşlar benzine gideceğiz. Arabamızı lastik yerine hava basacağız. Ondan sonra yapıştırıp gideceğiz kardeşim. Başka bir şey yapmayacağız. Araba çünkü çok donduk, doğru mu kardeşim? Evde temizledi arkadaşlar arabamızı. Şu an arkadaşlar arabamızı yükledik, gidiyoruz Allah'ın izniyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı çekicimize yükledik şu anda. Lastikleri çok inik. Lastik yerine hava basacağız. Gördüm arkadaşlar şu an aracımızı yükledik. Lastik yerine hava basacağız. Temizleme işini evin önünde yapacak arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi aracımız şöyle bir köpüklü suyla yıkadığımız zaman tertemiz olacak inşallah Allah'ın izniyle. Sonra da şu an çalıştırabilir miyiz kardeşim önce bu arabayı?
Bakacağız, arabamızı çekicimiz üstünde çalıştıracağız Allah'ın izniyle. Şu anda gördüğünüz arkadaşlar aracımız bu şekilde burada. Allah'ın izniyle şu anda aldık, yükledik, gidiyoruz. Benzinle gideceğiz. Lastiğe basacağız, arabamıza bir 50 lira gaz alırız. Ondan sonra bir çalıştırma ederiz şu anda. Şu anda gördüğünüz arkadaşlar gidiyoruz. Yolcu yoluna geldik ve gidiyoruz. Gidiyor muyuz kardeşim? Gidiyoruz. Hadi kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızla Opet'e geldik. Süleyman kardeşim de orada. Şu an lastiğimize hava basacağız. Onun için sıra bekliyoruz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar aracımız burada. Aracımız lastiğine hava basacağız. Ondan sonra gideceğiz. Şu anda Opet'e geldik. Süleyman kardeşim ne yapacağız kardeşim? Şu an halatlara geçeceğiz çünkü lastiğine hava basacağız şimdi.
Evet.
Tamam mı abi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi patlak lastiğe bas Süleyman. Bas kardeşim. Hava alıyor mu? Alıyor. Kaçırıyor mu lan havayı? Alıyor gibi. Bas bir de bas.
Halat gevşetek mi abi?
Geçe geçe. Sen bas bir de.
Kumandayla gevşetiyor.
Yok dur.
Lastik gidik.
Abi niye bak?
Bas. Kaç oldu? He?
Hata ver.
Bas. Evet gördüm basıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz arka lastiğe bastık. Öbür sol arka almıyor gibi onun yanına gidiyoruz. Bu lastiğimizin de öbür tarafa baktığından dolayı işte oynattık, şu an hava basıyor. Kaç oldu kardeşim? Şişmiyor şu an. Şu an şişiyor arkadaşlar gördüğünüz. Arkadaşlar aracımızın gaz girişi bagajda ondan dolayı arkadan alıyoruz gazını. Şu anda görüyorsunuz. Çekicimiz burada. Gazımızı yüklüyoruz bakın. Şöyle görüyorsunuz.
Evet, şimdi 50 liralık gaz alıyoruz. Buradaymış gaz şeyi. Ne kaçırıyor sanki abi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın gazını alıyoruz şu anda. Opet'teyiz. Gördüğünüz gibi çekicimizin üstünde aracımıza gaz alıyoruz. Allah'ın izniyle gazımızı alacağız, gideceğiz. Gördüğünüz gibi gazımızı aldık. Açılıyor mu gaz mı? Kapatıyor.
Kaçırdı az önce biraz. Daha açtık.
Evet, şu anda gazı kapattık.
En güzel doğru gidiyor değil mi kardeşim? Evet. Tabii. Arkadaşlar gördüğünüz o hava cidden çok esiyor. Acayip donduk. Ellerimizin bilmiyorum belli oluyor mu donduğumuzda çok donduk. Arabayı yıkamaktan zaten bütün yıkamalar kapanmış. Ondan dolayı aracımızı yıkayamadık. Şu şekilde evimizin önüne getirdik arkadaşlar aracımızı. Hanemize hayırlı olsun. Böyle bir araba aldık diye gösterdik. Şimdi çalıştırma deneyeceğiz. Çalışır mı çalışmaz mı bilmiyoruz. Allah'ın izniyle çalıştıracağız. Süleyman kardeşim şu anda bir akü getirecek. Şahinimiz bu arkadaşlar gördüğünüz gibi. O aslında çalışır mı çalışmaz mı bilmiyoruz. Arkadaşlar Süleyman ustamız geldi. Süleyman kardeşim şu anda ne getirdin kardeşim?
Akü getirdi.
Akü getirdin. Niye getirdin kardeşim aküyü?
Marş basacağız.
Çalıştırabileceğiz mi kardeşim sence?
Bakalım inşallah.
Allah'ın izniyle çalıştıracağız. Süleyman kardeşim şu anda aracımıza akü takacak. Şu anda ben de şöyle gideyim arkadaşlar. Soğuk, harbi çok soğuk. Bütün yıkamalar kapalı şu anda. Sanki Los Angeles soğuklarına döndü buralar. Yani şeydi, kutuplardayız. Aracımızın motor açıda bu şekilde.
Başlıyor.
Kutup başı yokmuş. Evet. Nasıl yapacağız Süleyman?
Gaz kaçırıyor bir de bu.
Çok mu gaz kaçırıyor? Ne kardeşim? Bir marşa basma deneyelim mi kardeşim? Sadece bassak yeter gaz kaçırsın da. Bakalım kardeşim deneyeceğiz. Allah'ın izniyle akü takıyor. Allah'ın izniyle deneyeceğiz bakalım.
Evet, şimdi kontağı söküyoruz.
Evet arkadaşlar gördüğünüz şu anda kardeşim orada ne yapıyorsun kardeşim? Kutup başını mı tutuyorsun?
Aynen kutup başı korkunç.
Süleyman kardeşim sen kardeşim ne yapıyorsun kardeşim? Süleyman kardeşim ne yapıyorsun?
Kontağa basacağım mı?
Kontak geldi mi? Dönmüyor mu kontak?
Dönüyor.
Arabada elektrik yok.
Kutup başına tam değdi kardeşim. Düzgünce değdi şöyle.
Değiyor.
Değmiyor.
Değiyor, gaz beyni açıldı.
Kardeşim tıs etti mi?
Ediyor.
Arkadaşlar gördüğünüz şu anda aç kapat kardeşim kontağı. Aç. Kontak açıyor şu anda. Fakat marş basmıyor değil mi kardeşim? Evet şimdi röleden deneyeceğiz marş basmayı.
Gaz açıyor.
Evet Süleyman kardeşim yaklaşık bir yarım saattir uğraşıyoruz.
Evet.
Hava da tam kararmak üzere. Kardeşim nasıl bir aksilik var kardeşim?
Elektrik olarak bir şey var. Şöyle marş dinamosunun kablosunu çıt çıt ediyor ama basmıyor.
İçeriden kontağı açtık falan ama kesinlikle marş basmıyor. Aracın motor kilitli olabilir veyahut da yatmaktan su almış olabilir.
Şöyle kontak açık ama içeride.
Motor öyle abi bence bunun.
Belki kilitlidir motoru.
Motor kilitli de olabilir. Arabanın marşı basamadık.
Bir dahaki videoda
Arabayı yıkayamadık. Demek ki o zaman kardeşim demiş her etin yahnisi yememiş. Doğru mu kardeşim?
evet.
Bak kardeşim de burada. Kardeşim sen de donmuşsun. Yaklaşık yarım saat oldu. Hava karardı arkadaşlar.
Bayağıdır uğraşıyoruz.
Bayağı uğraşıyoruz. Maalesef ki çalıştıramadık arabayı. Süleyman kardeşim ne yapacağız bu durumda kardeşim?
Bu durumda böyle kalacak.
Aracımız bu durumda böyle kalacak. Çalışmayacak değil mi kardeşim?
Bana satsan abi.
Sana mı satayım? <laughs> Sana kardeşim satacağım. Satmayı düşünüyoruz ama. Satayım kardeşim. Kaç çalıştın kardeşim arabayı?
20 liraya alırım.
20 liraya alırsın. 17,5 aldığımızı bilseyim mi 20 lira diyorsun kardeşim? Allah Allah. Böyle kardeş sana bu araba helaline sana 30'a vereyim mi? Alın mı 30'a?
25 alırım.
Kardeşim düşünmem <laughs> lazım. Görüşürüz arkadaşlar. Süleyman kardeşim sen ne diyorsun kardeşim? Verelim mi? 25'i.
Düşünelim ya.
Düşünelim de arkadaşlar satılık ilana koyarız belki bu arabayı değil mi? Ne bilmiyoruz.
Düşünmeye gerek yok kardeş. 25 aldım.
25'i almış. Alırsın inşallah alırsın kardeşim. Gördüğünüz arkadaşlar aracımızı da burada koyduk. Süleyman kardeşim ne yapıyorsun kardeşim?
Topluyorum ya.
Evet 44 Fu 632 aracımız şu anda bu şekilde. Evimizin önüne koyuyoruz. Ne yapacağımızı düşüneceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı maalesef çalıştıramadık, yıkayamadık. Fakat lastikleri falan hava bastık, otoparktan aldık. Bu videodan alım videosu olsun, doğru mu kardeşim?
Doğru.
Hanemize hayırlı olsun videosu olsun. Maalesef yapamadık. Süleyman peki kardeşim bu arabayı çalıştırabilir miyiz ilerleyen zamanlarda? Bir de hava çok soğuk. Çok olumsuz etkenler var. Arabayı yıkayamıyoruz. Her tarafımız dondu. Ellerimiz dondu bak. Ah, kıpkırmızı.
Şunları bakacağım.
Ellerim böyle şeye bağladı lan. Kabuk bağladı kanka soğukta. Neyse arkadaşlar o zaman videonun sonuna geçelim kardeşim.
Evet.
Arkadaşlar siz de kusura bakmayın, arabamızı çalıştıramadık, yıkayamadık. Ama şu anda aracımız karşınızda diyoruz. Videonun sonuna geçiyoruz. Arkadaşlar geldiğimiz videomuzu bitiriyoruz. Peki Tarkan Alamata Süleyman kardeşim ne diyorsun kardeşim?
Görüşürüz arkadaşlar diyorum.
Süleyman'a görüşürüz arkadaşlar, ben diyorum ki videomuzu beğendiyseniz like atmayı, hala arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı. Süleyman kardeşim ne yapıyoruz?
Videoyu bitiriyorum.
Videoyu burada bitiriyoruz.